Bu aralar Anadolu yakasında oturmak için böyle bir sese katlanmak gerekiyor. What is it good for? Absolutely nothing. Hello, bugün yirmi altı Eylül Pazartesi. İki tane elimde bir şey var. Bunları açacağım bir yandan. Bir yandan da işte bölüm olacak. Burası iyi. Öncelikle sabahtan başlayalım. Sabah her e, onurlu vatandaş gibi ben de e, çıktım şey yapmak için, vergimi ödemek için. Dışarı çıktığımda şöyle bir şey fark ettim. Her yer ama her yerde inşaat var. Bu Anadolu yakasında şimdi kentsel dönüşüm feci olmuş durumda. Yani her yerde sürekli bir inşaat var. Sürekli bir ev yıkılıyor ve yenisi yapılıyor. Ama biz burada yaşadığımız için bu durumu artık o kadar normal olarak benimsedik ki yani ne inşaat seslerini duyuyoruz, ne inşaatları görüyoruz. Yollar kapalı olunca ki mesela yolları kapatıyorlar kafalarına göre. Aa, yol kapanmış, başka yerden gidelim falan gibi böyle normal geliyor. Aslında bayağı büyük dram yaşıyoruz yani. Tam bu bölümü e, Anadolu yakasında, şu anda Anadolu yakasında yaşamak nasıl bir şeydir gibi bir bölüme çevirecektim ki çok fazla inşaat ve inşaatla alakalı şey olduğunu görünce bunun hakkında ayrı bir video yapmaya karar verdim. Yakın bir zamanda yaparım bunu. Yani vloglardan başka ayrı bir video olarak. Ama e, kısaca şu anda biraz göstereyim. Mesela önce araçlardan başlayalım. Bu inşaatta işte kullanılan bir, bir, bir şeyler, kamyonlar falan filan.
Bu gördüklerinizin hepsi birbirine benziyor olabilir ama aslında hepsi birbirinden farklı araçlar. Bunu da unutmayın. Bunlar sadece araçlardı. Yani kullanılan araçlardı. Bir de mesela inşaatlara bakalım. Bakalım orada neler oluyor. Bitmiyordu. Bitmiyordu. Bu aralar Anadolu yakasında oturmak için böyle bir sese katlanmak gerekiyor. Bu gördüğünüz inşaatlar sadece ama sadece bir böyle on metrekarelik bir alanın içinde olan inşaatlar. Yani sadece böyle üç sokak içinde gördüğüm inşaatlar. Bu alanı genişletirsek nelerle karşılaşacağımızı sadece hayal edin gerçekten. Şimdi bu noktada da hediyemize bir dönelim. Gördüğünüz gibi bu bir tost makinesi. Tost makinesi önemli. Neden? Çünkü kendisini büyük ihtimalle ekmek kızartma makinesi olarak da kullanacağız bir müddet. Bir, bir tane çünkü küçük bir ekmek kızartma makinesi almak istiyoruz aslında. Büyük bir şey almak istemiyoruz. Yani mutfakta bir de ekmek kızartma makinesi dursun istemiyoruz. Kaldı ki çok fazla tost yapan da insanlarız. Yani elimizde fırsat olur. Annemin eski işinden arkadaşları böyle toplaşıp böyle bir hediye almışlar. Onlara çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdi diğer hediyeye geçerken ben de bir yandan hikayeyi ilerleteyim. Neyse, bu inşaat durumu devam ederken bir yandan şöyle bir şey de var. Bu da yetmezmiş gibi bazı yolları da yeniliyorlar.
Ve hal böyle olunca gerçekten tam bir kaos var ortalıkta. Yani tam bunu yansıtamadım. Farkındayım. Görüntülerde sanki her şey gayet normalmiş gibi. Yani o yol sanki kırk yıldır kapalıymış gibi gözüküyor ama öyle değil yani. Sürekli bir, bir şeyler oluyor. Başka bir bölümde Anadolu yakasındaki bu kaosu işte ele alacağım. Neyse. Sonra <laughs> hediye olduğu belli değil mi? Bu işte inşaat kaosundan sonra eve geldim ki evde beni çok güzel bir şey bekliyordu. Bismillahirrahmanirrahim.
Mesela ileride bir gün videodan koku gönderme yapabilecekler mi?
Bence koku gitmiştir. <laughs> Biz yaptık az önce videodan koku göndermeyi. Ama yanlış koku gitmiş olabilir. Çikolatalı bir koku gözüküyor çünkü.
Evet, çikolatalı gibi görünüyor.
Ne olduğunu anlat.
Ee, şey, elmalı tarçınlı ıslak kek.
Islak kek. Oha, buğulandım.
Çıkarayım mı ya?
Çıkarito.
Çok sıcak. Olmuş be.
Olmuş. Bayram havası. Evde bir bayram havası. Üf. Geldi gönlümün efendisi.
Şey yapsak mı acaba bunun üstüne krema?
Sen doğrusunu bilirsin karıcığım.
Her konuda değil mi?
Efendim?
Her konuda.
Ah. Şöyle bir şey vardı. Biz akşam anneme yemeğe gittik. Ve ona gitmeden önce tabii Ezgiş e, bir şey yapmak istiyordu. Eli boş gitmek istemiyordu çünkü. O yüzden öyle bir şey yaptı. Wow. Şaraplık. Ama biz büyük ihtimalle suluk olarak kullanacağız. Teşekkürler. Sonra işte anneme doğru yola çıktık. Artık gitmeye hazırız. Ben açıkçası şunu yemeye de çok hazırım. Canım benim. Peki ya annem evde ne yapmış onu biliyor musunuz?
Ellerine sağlık anneciğim. İnanılmaz güzeldi. Çok teşekkür ederiz. Ve sonra da eve döndük işte. Çok sıkıştım.
Kafam.
Allah. Her anne evinden çıkışımız böyle mi oluyor? Allah.
Balık mı yapmış?
Üf, balık yakmış biri. Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Ellerine sağlık annem.
Görüşürüz.
Hadi kendinize iyi
Yatıramıyorum ki.
Hadi üşüme. Bay bay. <laughs> Biraz yedik de. Suratındaki o ifade bende de otururken falan.
Zorlanma.
Oturup kalkmama dikkat ediyorum. Bir de kuru fasulye yediğimiz için.
Ay, araba kullanamıyorum. İçim yanıyor ya.
Yalnız iyi yedik. Uzun zamandır Türk dizisi izlemiyorduk. Şimdi bir tane rastladım, çok beğendim. Ama aynı dizinin aynı dizinin filmini izlemiştim yıllar önce. <laughs> Neyse.
Esinlenmişler aşkım.
Evet, esinlenmişler. Mesela ben de vlogları yaparken birinden esinleniyorum. Onun gibi yapmışlar yani. Hikayeden esinlenmişler.
İsimleri değiştirmişler değil mi?
İsimleri değiştirmişler. Bir de Türkçe yapmışlar. Cheese paper set. Masa ve tabak için diyor. Galiba altlık gibi bir şey. Ama çok şık bir şey. Teşekkürler. Bir peynir tabağı. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Bir de onun e, berber seti. O işte peynir kesme falan filan için herhalde bıçaklar. Çok güzel. Çok teşekkürler. Hediyeler bittiğine göre ben de böyle oturabilirim. Şunu da biraz yükselteyim. Bu hediyeleri, e, hediyeleri değil, ikincisini, son açtığımı, o şişeyi ve peynir tabağı olanı babamın, aslında annemin ve babamın bir arkadaşı Lale abla aldı. Lale abla benim için çok Önemli bir insandır. Lale Atman. Sadece benim için önemli bir insan değildir. Bir sürü insan için de çok önemli bir insandır. Eğer atlarla ilgileniyorsanız ya da at yarışıyla ilgileniyorsanız da yanlış. Yani sadece atlarla bile ilgileniyorsanız Lale Atman'ın adını duymuş olmanız çok muhtemel. Çok önemli bir insandır. Benim için de çok önemli bir insandır. Ona çok çok teşekkür ederiz. Seni çok seviyoruz Lale abla. Şimdi artık her şeyimiz bittiğine göre çok yemiştik annemde. O yüzden kekin tadına bakamadık bir türlü. Şimdi onun bir tadına bakabiliriz belki de. Öncelikle böyle güzel bir keki, kahvesiz tabii ki. Henüz kettle'ımız olmadığı için evin bir eksiği, yani almayı da unutuyoruz sürekli kettle'ı çok kullanmamıza rağmen. Olacak. Bunlar oturacak. Hmm. Şimdi size bir kekin sevdiğim nok- bir noktasıyla alakalı kilit bir şey göstereceğim. Şu ıslaklığı görüyor musunuz? Bak. Anladın mı? Tam böyle o çikolatası falan şeyleri böyle kurumamış içi, ıslak. O çünkü elma da var içinde. O elmanın ıslaklığı. Hmm. Hmm. Bu nedir ya? İlla dört tabak yememiz mi gerekiyor ya? Bu nasıl bir güzellik ya? Oh. Of be, bu ne? Şimdi size bir demonstrasyon yapacağım. Burası göbek. Bu bir göbek. Sarp göbeği bu. Şurada kuru fasulye ve pilav var. Burada da kek var. O yüzden keyfim çok yerinde. Çok mutluyum. Sevdiğim şeylerle doyunca ayrı bir mutlu oluyorum. Doymak zaten bir mutluluk sebebi. Sevdiğin şeylerle doymak ayrı bir mutluluk sebebi. İki tane güzel kadın hayatımdaki, ellerinize sağlık. Sizi de çok seviyorum. Sevgi doluyum. Diye her şey sevgi. <laughs> Evet, artık doyduğumuza göre, sevgimizi de şey ettiğimize göre dağılabiliriz artık demek ki. Haydi bakalım. What is it good for? Absolutely nothing.